Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız gibi topraksız tarım üzerine çalışmalar yapıyorduk. Bugünkü konumuz arkadaşlar, herkesin sıkça sorduğu, abi otomasyon olmazsa ben bu işi nasıl yaparım? Arkadaşlar otomasyon olmazsa şu görmüş olduğunuz elimdeki ölçü aletleriyle yaparsınız arkadaşlar. Ee, bu ölçü aletlerinden bir tanesi adwa A D otuz iki. Şu gördüğünüz E C metre. Bir tanesi de adwa A D otuz bir. Bu da E C metre. Bir tanesi sıfırlı gösterir. Bir tanesi sıfırsız gösterir arkadaşlar. M S cinsinden. Bir de arkadaşlar şöyle adwa A D on iki. Bu da arkadaşlar pH metremiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar bunların nasıl kalibre edeceğini, edileceğini göstereceğiz. Arkadaşlar elimizde kalibrasyon sıvıları var arkadaşlar. Şu şekilde internetten alabilirsiniz. Şu an sarı renkli gördüğünüz arkadaşlar pH metre için kalibrasyon sıvısı pH yedi nokta bir. Şu gördüğünüz kırmızı kalibrasyon sıvısı ise, ise pH metre dört nokta sıfır. Arkadaşlar pH metre kalibre edilirken iki kez arkadaşlar kalibre edilir. İlk önce yapacağımız iş makinemizi açıyoruz. Makinemiz açıldıktan sonra, kendine geldikten sonra on off tuşuna basıp parmağımızı çekmeden tutuyoruz. Kal yazısı yazdığı zaman arkadaşlar yedi nokta sıfır bir pH sıvısının içine koyuyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, dört nokta bir istedi arkadaşlar.
Alıyoruz. Evet.
Hemen suyla silkeliyoruz arkadaşlar şöyle.
Sirkeleyip dur sıvısını alıyoruz.
Sonra hemen dört nokta birin içine koyuyoruz.
Bekliyoruz. Tamam.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.